Yıllarca bize ne söylendi? Çok yumurta yeme, kolesterolünü fırlatır. Hatta birçoğumuz o besin deposu sarısını ayırıp sadece beyazını yedik. Peki bu büyük bir yanılgıysa şunu netleştirelim. Yediğiniz kolestrol ile kanınızdaki kolestrol aynı şey değildir. Vücudumuzun asıl kolestrol üreticisi karaciğerimizdir ve o bir termostat gibi çalışır. Siz dışarıdan yumurta gibi kolestrol içeren bir besin aldığınızda sağlıklı bir karaciğer tamam dışarıdan destek geldi der ve kendi üretimini kısar. Yani dengeyi korur. Çoğu insanda yiyeceklerle alınan kolesterolün kan kolesterolüne etkisi oldukça azdır. Kan kolesterolünü asıl yükselten şeyler yediğiniz kolestrol değil, işlenmiş gıdalar, trans yağlar ve aşırı şeker tüketimidir. Çünkü bunlar karaciğerinize sürekli üretim yap komutu gönderir ve termostatın ayarını bozar. Sonuç olarak sağlıklı bireyler için yumurta korkulacak bir düşman değil, protein, vitamin ve minerallerle dolu bir hazinedir. Sarısını da ayırmanıza hiç gerek yok. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Sağlıcakla kalın.